Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Bugünkü Ramazan videomuzda iki tane uzun ömürlü ülkemizin önde gelen iki İslam aliminin, mutasavvıfın şöyle kısaca hayatlarından ve ikisinin de iki hatıratından bahsetmek istiyorum. Esasında tabii benim anlatabilmem bu kısa bir videoda mümkün değil. Bu iki hatıratın mutlaka okunmasını tavsiye ederim. Birincisi Ahmet Muhtar Büyükçınar hocamızın Hayatım İbret Aynası adlı hatıratı. Gerçekten benim en beğendiğim hatıratlardan biridir. Hocanın, Hoca Efendi'nin başından hayatı boyunca geçen çok ilginç olayları çok da güzel bir şekilde anlatmıştır. Diğeri de yine Muhammed Emin Er Hoca Efendi'nin Hatıratlarım adlı oğlu tarafından derlenmiş bir kitap. Onun da okunmasını tavsiye ederim. Bu iki alimimizin hayatında Antep önemli. Ahmet Muhtar Hoca Antepli, Muhammed Emin Er Hoca Diyarbakırlı ama onun da hayatının büyük bir kısmı Antep'te geçiyor ve Antep ve Gaziantep'e defnediliyor. Ahmet Muhtar Hoca da sonradan Yalova'ya yerleşiyor. Biz kabrini ziyaret ettik. Yalova Esenköy'de, Yalova Esenköy kabristan'da. İkisini de ben uzun ömürlülerdi. Hayatlarında ziyaret etmek istemiştim ama nasip olmadı. Ben askerdeyken Ahmet Muhtar Hoca'nın vefat ettiğini öğrenmiştim. Çok üzülmüştüm. Muhammed Emin Er Hoca'ya da bir ziyaret planlamıştık. Fakat ziyaret gününü değiştirdikleri için benim de o gün işlerim müsait değildi. Denk gelmemişti. Ve bu dünyada ziyaret edemedik ama sevdiğimiz hoca efendiler, Peygamber Efendimizin hadisi şerifi kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu alimlerimizle de inşallah cennette buluşuruz, ahirette buluşuruz. Bütün alimler, peygamberler, bütün Müslümanlar bir arada olurlar diye bu mübarek günler dua ediyoruz. Hatıratlarından uzun anekdotlar anlatmaya kalksam bu video yetmez. Ahmet Muhtar Büyükçınar Hoca ve Muhammed Emin Er Hoca'nın bir iki özelliği, Türkiye'de ilmi faaliyetlerin, İslami ilmi faaliyetlerin yasaklandığı bir dönemde doğmuş olmaları nedeniyle ilim öğrenmekte çok zorlanıyorlar. Fakat ikisinde de birer ilim aşkı var. O dönemi çok güzel anlatıyorlar. O dönem tabii bazı hocaların tembelliği de var. Yani ilim öğrenmek için kapı kapı geziyorlar. Kimi ya yaşından ya korkudan ya tembellikten ilim de öğretmiyor. Fakat öğretenlerden de çok büyük istifade ediyorlar. İkisinin de bir Suriye eğitim dönemi var. Sonradan Ahmet Muhtar Büyükçınar Hoca Mısır'da eğitim alıyor. Arap dili konusunda üstad. Sonradan Türkiye'ye dönüyor ve Haseki Eğitim Merkezi'nde ilmi çalışmalar hoca olarak devam ediyor ve oradan emekli oluyor. Harici birçok ilmi çalışması var. Hayatında tabii bu Hayatın İbret Aynası kitabında okunduğunda görülecektir. Kimi zaman çok üzücü, kimi zaman çok trajik, kimi zaman güldüren hatıralar. Çünkü Muhtar Hoca'nın çok problemli babası var, kendine zulmeden. İşte dayılarının yanında o dönem çok sıkıntı yaşıyor. Mesela dayısının yanında bir esrar bile satmış. Yani bir insan bir ulema ailesinden de gelmiyor. Yani esrar satıcılığından bir dünya çapında İslam alimliğine yükselmek kolay bir şey değil. Yani kendi de ifade ediyor. Bir inanılmaz bir ilim aşkı var hocada. Yani mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Acaba kitaptan anekdot olarak ne okuyabilirim? Bari dedim rastgele açayım. İlginç bir yer denk geldi. Hocaya bir kurban bayramı <laughs> arefesinde kapıdan kurbanlık almak için çıkacakken birisi geliyor, tanıdığı biri. Kapıyı çalıyor. Hocam işte paraya sıkışığım, kimseden de ödünç istedim, dönen olmadı. Bana biraz para verebilir misin falan diyor. Bunu deyince hoca çıkarıp kurban alacağı parayı veriyor. Hanımına da böyle böyle oldu filan diyor. O ara başka bir dilenci geliyor. Ona da hanımı bir şeyler veriyor. İşin ilginci bu Arefe günü oluyor bu olay. Bayramın birinci günü oğulları bayramlaşmak için başka bir komşularına 6. kata çıkıyor. 6. katta merdiven boşluğuna düşüyor. Ve hiçbir şey olmuyor. Hatta yanına indiğinde baba ben iyiyim bir şey olmadı falan diye yine doktora götürüyorlar. Doktor da hatta Numan Kurtulmuş'un babası Niyazi Kurtulmuş. Hocam verilmiş sadakanız varmış gerçekten ilginç, ölümden dönmüş diyor. Böyle bir anekdot önüme çıktı. Onu aktarayım dedim.
Muhammed Emin Er Hoca'nın da bir özelliği var. Dünyada bütün Müslümanları tanımak için neredeyse 80 yaşından sonra, Muhtar Hoca 90 küsur yaşında vefat ediyor. Muhammed Emin Er Hoca'nın da 100 belki 110 yaşında vefat ettiği doğum tarihi net değil. 80 yaşından sonra dünyadaki bütün Müslüman, Amerika, Asya, Pakistan, Hindistan, Afganistan, Kanada, Avrupa, Müslümanları camilerinde ziyaret ediyor, oradaki cemaatleri ziyaret ediyor, oradaki hocalarla konuşuyor. Yani bu çok ilginç. Genelde bizim yaşlı hocalarımız veya dediğimiz kişiler veya tanınan hayatlarına bakıldığında genelde şehirlerinde, köylerinde, mahallelerinde kaldığı ve çok fazla iletişime geçmediği görülür. Hoca Efendi'de böyle ilginç bir özelliği var ve hiçbir Müslüman hakkında olumsuz konuşmuyor. Onların olumsuz yönlerini öne çıkarmıyor, hep iyi yönlerini konuşuyor. Bu da çok güzel bir özellik. Allah razı olsun. Aslında bugün Müslümanlarda olması gereken bir özellik. Çünkü biz son zaman yıllarda çok tenkitçi ve insanların kusurlarını arar bir şekilde olduk. Allah her ikisine de rahmet eylesin. Bu vesileyle anmış olalım. Birer Fatiha okuyalım. Hayırlı Ramazanlar.